Selamlar, ben Yakın Kampüs nokta com'dan Gökçegün. Hepiniz yeni bir AutoCAD dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, objeleri e, joinlemeyi, daha doğrusu line'ları, çizgileri joinlemeyi e, ve istediğimiz yerlerden kırmayı veya genel olarak patlatmayı bir daha göreceğiz. Aslında explode ve join komutlarını gördük ama hani biraz daha e, şeyi görmedik. Mesela bir düz bir çizgiyi bir yerinden e, ikiye ayırma gibi komutları görmedik. Bunları deneyeceğiz. E, artık biraz böyle Modify'in daha az kullanacağımız komutlarına doğru gel geldik. Fakat bunları da hani e, olduğu için e, komutların içinde bilmemiz her zaman yararlı. Dolayısıyla anlatmak istiyorum bunları da size. E, öncelikle çok basit olarak şunu biliyoruz. E, bir rectangle çizdikten sonra rectangle'ı seçip buradaki explode komutuna bir kez tıklarsak veya X enter dersek, ki explode komutunun kısa yolu olur X, e, çizgilerimizi ayırabiliyorduk. Yani daha doğrusu bir polyline'ı line'larına, segmentlarına ayırabiliyorduk. Veya bakın aynı şeyi bir polyline'la çizdiğimizde e, polyline'ı seçerek explode dediğimde yine e, gördüğünüz gibi e, alt segmentlarına ayırabiliyorum çizgiyi. Bunun avantajı ne olabilir? Tabii birbirinden ayırmak istiyorsanız e, olabilir. Bunun dışında yolda e, aslında örnekler yaparken birçok kez gördük. Mesela bu iki çizgiyi buradan silmek istediğimiz olmuştu. Dolayısıyla explode komutu bu tarz işi e, işleri görüyor gördüğünüz gibi. E, bunun dışında explode'ladığımız bir objeyi veya line'larla ayrı ayrı çizdiğimiz bir objeyi. Mesela şu an bakın line komutuyla çizdiğim için şu an bu çizgiyi e, bir, iki, üç ayrı segmandan oluşuyor. Bunları birleştirmek istediğimiz zaman ne yaptığımızı da hatırlıyoruz. E, çizgileri seçtikten sonra J Enter, ki bu join komutunun kısa yolu, veya Ctrl Z diyeyim. Yine eski haline geri getireyim. Bakın join aynı zamanda şuradan da girebilirsiniz. Join ne bir kez tıkladım. Gördüğünüz gibi çizgiler bileşik hale geldi. Yani line'ları polyline'a aslında çevirmiş olduk böylece. Daha önce bunları konuşmuştuk zaten. Ee, bunun dışında bakın break, e, break at point ve e, break dediğimiz iki komutumuz daha var. Bu çizgileri ikiye ayırmak için, yani bu sefer mesela dümdüz bir çizgimiz var elimizde. Mesela diyelim ki şöyle bir çizgimiz var. Bu çizgiyi belirli bir nokta, bunu explode'la patlatsanız da e, tek bir çizgi olduğu için bu explode'la patlamayacaktır. Yani tek bir çizgi segment haline korumaya devam edecektir. Fakat ben bu çizgiyi mesela tam ortasından ikiye ayırmak istiyorum diyelim. Bunu yapmak için çizgiyi seçtikten sonra Modify panelinden Break at Point seçeneğine tıklıyorum. E, çizgimi seçiyorum ve kırmak istediğim noktayı bir kez tıklıyorum. Gördüğünüz gibi çizgi iki ayrı segmana ayrılıyor. Belirli kullanım yerleri olabilir. İnanılmaz önemli bir komut değil. Aynısını zaten line'lar çizerek de yapabiliriz en baştan. Ama e, kullanılacağı yerler tabii ki o akla gelebilir.
Ee, peki bunun dışında bir de mesela break komutumuz var. Break at point'in alternatifi veya işte bir benzeri olan. Ee, bu kez iki noktaya tıklıyoruz arkadaşlar ve e, bu seçtiğimiz iki noktadan e, çizgimizi kesiyor ya da kırıyor veya açıklık e, yaratıyor diyelim, oluşturuyor. Çizgiyi seçtim. E, pardon, öncelikle çizgiyi seçmiyorum, affedersiniz. Direkt komuta girelim bu sefer. Bu farklı bir kullanım e, durumu var çünkü. E, herhangi bir noktaya bir kez tıkladım. Bakın, ilk tıkladığım noktayı ilk kırma noktası olarak algılar. İkinci tıkladığım noktayı da ikinci kırma noktası olarak algılar ve arayı size gördüğünüz gibi kırar veya açar veya keser, ne derseniz deyin. E, tabii ki trimle yapabilir miyiz bu aynı işi? Yapabiliriz. Fakat iki tane ekstra çizgiye ihtiyacımız var. Bunu unutmayın. E, fakat ölçülü bir kırma olmadı aslında e, bakarsanız, dikkatinizi çektiyse. Mesela şöyle bir örnek yapalım. Line komutuna giriyorum. E, sıfır virgül sıfırdan sağa doğru üç yüz birimlik bir çizgi çiziyorum. E, üç, bu üç yüz birimlik çizginin ortasında yüz birimlik bir açıklık isteseydim. E, break komutuna girdim. Çizgimi seçtim. Bakın, şu an ilk tıkladığım nokta herhangi bir nokta. Yani ben nereden seçtiğimi tam olarak bilemiyorum. Dolayısıyla buradaki first point opsiyonuna tıklayarak ilk noktayı belirlemeye geri dönebiliriz. Dolayısıyla gelip mesela ortadaki noktadan sola doğru bir hiza aldım. otuz birim mesela. Sağa doğru bir hiza aldım. Yine otuz birim. Toplam ortada altmış birimlik bir boşluk oluşturdum. Bu egzersiz opsiyonel arkadaşlar. İsterseniz deneyin, iste-, istemezseniz denemeyebilirsiniz. Çünkü çok bir işe yarayan bir şey değil ama şöyle bir görmek adına bu komutu da e, denenebilir. Erase komutuyla sildim. Bir tane daha size e, ufak komut göstermek istiyorum. Bu da yine e, çok e, bizim işimize yarayacak bir komut değil ama yine de burada bulunduğu için görelim. Reverse komutu. Reverse komutu da şu işe yarıyor arkadaşlar. Çizgilerimizin yönünü değiştiriyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Mesela bakın, çizgiyi hangi e, noktadan başlayarak çizdiyseniz yönü bu şekildedir. Bunun amacı ya mesela path array gibi bir komutla işe başladığınız zaman, yani mesela şuradan bir çoğaltma ile işe başlayacağınız zaman e, çizginin birinci, yani başlangıç yönünden başlayarak e, çoğaltmayı yapar. Path array daha birkaç ders önce gördüğümüz çizgi boyunca çoğaltma komutu, hatırlarsınız. E, eğer reverse, yani bu çizginin başlangıç noktasını geri çevirmek istiyorsanız, değiştirmek istiyorsanız reverse'e tıklayarak çizgiyi seçerseniz ve enter'a basarsanız e, çizginin başlangıç noktası reverse'lenmiş olur. E, yani çok önemli değil dediğim gibi, e, fakat şu şekilde bunu test edebiliriz. Çizginin üzerine çift tıkla, çift tıklarsak eğer pedit dediğimiz, e, poly edit dediğimiz bir komuta girer. Edit vertex dersek ilk noktayı size seçerek editleme imkanı tanır. Gördüğünüz gibi artık ilk nokta bu tarafta. Hemen buradan escape ile çıkıp e, tekrar reverse'e girip çizgimi seçip enter'a basayım.
Ve tekrar çift tıklayayım üzerine ve Edit Vertex diyeyim. Bakın gördüğünüz gibi bu kez ilk nokta sol tarafta. Next dediğimde bakın buradan bir sonraki nokta, bir sonraki nokta, bir sonraki nokta gidebilirim. Bu hiç girmeniz gereken bir olay değil. Sadece e, analiz etmek için gösterdim. Bu çok çok eski bir metot. Yine Modify'ın altında şöyle bir üstünden birkaç ders sonra e, bahsedip hemen geçeceğim. Fakat Edit Poly dediğimiz bu komuta, Pedit dediğimiz veya bu komuta e, giriyoruz. Fakat dediğim gibi eski bir yöntem, pek e, fazla ihtiyaç yoktur. E, şimdilik çok da önemli değil. Reverse'ün ne yaptığını anlayalım yeterli. Peki, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünkü komutlarımız bu kadar. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Ee, hatırlatmalarımı yaparak dersi bitireyim. Eğer dersimizi yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basarak dersimizi beğenin. Ee, subscribe butonuna basarak kanalımıza yazılabilirsiniz. Ve w w w nokta yakın kampüs nokta com sitesini ziyaret ederek, e, diğer ücretsiz derslerimizi de bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.